Merhaba, hoş geldiniz. Sizleri iki tane çok güzel ses kartı ile, ses kartı kayıt paketiyle baş başa bırakıyorum. Tabii çok da fazla bırakmıyorum ve geliyorum. Presonus'un Audiobox iTwo Studio modeliyle Audiobox 96 Studio modeliyle beraberiz. Bunlar epeydir piyasada olan, epeydir de satılan, tercih de edilen, kimi özellikleriyle birbirinden ayrılan ses kartları bunlar. Bunları inceleyeceğiz beraber. İçerisinde neler çıkıyor bunlara bakacağız ve bize hangi avantajları sunuyor bunları inceleyeceğiz. Şimdi şundan başlayalım isterseniz. Şu beyi kenara koyalım şöyle. Şimdi Audiobox 96 Studio modeli bize 24 bit 96 kHz kayıt kalitesi sunan bir ses kartı. Öncelikle ses kartından bahsedeceğim. Yanındaki malzemelerden de bahsedeceğim tabii ki. Efendim bu paketin içerisinde kondenser bir mikrofon var. M7 modeli Presonus'un. Presonus kendi ürettiği ürünleri koyuyor içerisine. M7 kondenser mikrofon var. Onun dışında Audiobox'ın USB'den bağlanan, USB bağlantısıyla bağlanan ve enerjisini de oradan alan ve verileri de oradan ileten bir ses kartı var. Audiobox 96 diye geçen, çok da tercih edilen de bir ses kartı. Piyasadaki satış istatistiklerinden bunları görebiliyoruz. Aynı zamanda da Presonus'un HD7 olarak piyasaya sunulmuş olan bir üzerinde kulaklık var. Efendim şimdi Presonus firmasını ben bir yerlerden hatırlayacak gibiyim ama tam kestiremedim diyecek olursanız da demeyenler de vardır muhakkak, profesyonel olarak yazılımlarını kullananlar. Efendim Presonus firması Studio One yazılımını piyasaya sunan, çok iyi mühendislerce piyasaya sürülen bir kayıt yazılımı. Yani bu Cubase gibi, Logic Pro gibi, Pro Tools gibi şu anda da dünyadaki ivmesine baktığımız zaman en hızlı ivmeyi yakalayan, en hızlı çıkışı ve satışı da yakalayan yazılımların başında geliyor. Kullanımının çok kolay olduğu söyleniyor. Ben henüz ciddi bir kullanıcı olarak, pro bir kullanıcı olarak başına oturup da kullanmıştım yok ama dünyada müzik endüstrisinde önemli profesyoneller tarafından kullanıldığı için de sıklıkla güncelleme alan ve gitgide kullanıcıya göre daha rahat bir arayüz de sağlayan ve hatta Türkiye'de Türkçe bir menü ile de güncellemesi yapılan Studio One çok rahat bir arayüze kavuşmuş durumda. Rahatlıkla da gün geçtikçe öğrenilecek gibi duruyor. Ben henüz çok derinlemesine giremedim ama kendimi de heveslendirmek için Studio One'ın 4. versiyonunun Professional modelini satın aldım. Bakalım bununla ilgili de paylaşımlar yapmayı düşünüyorum. Bakalım ileride öğrendikçe zamanla diyelim. Efendim bu paketin içerisinde bu bahsettiğim yazılım da var. Studio One yazılım da var. Yani zaten bir kayıt paketi almak isteyen birisinin en önemsediği durum Kulaklığımı ses kartıma takayım, mikrofonumu bağlayayım ve bir yazılımı kurup ondan sonra profesyonelce kayıt yapayım. Pro olan kayıt yazılımlarının aksine tabii bunlar işe biraz daha giriş seviyesinde yaklaşıyor. Yani bir müzisyen 8 kanalda kaydını bitirebilir. Ondan sonra da eğer işi daha ciddi, daha profesyonelce ilerletmek istiyorsa da bunun daha pro versiyonunu alır, daha çok kanallısını alır, çeşitli efektlerini, eklentilerini ya da dışarıdan ekleyeceği artık ne varsa ses paketleri, sample'lar, bunları da ekleyerek rahatça kullanabilecek halin en temelini Presonus bize sunuyor. Bu ses kartımızda iki tane giriş var. Yani aynı anda artık tercihimizi enstrüman ve mikrofon olarak güncelleyebiliriz. Kaç tane giriş çıkış istiyorsak ve iki tane de çıkışı var. 2496 demiştim. 24 bit 96 kHz'lik bir çözünürlüğü var. Bizim için gayet yeterli olacaktır. Hatta 24 bit 44 ya da 48 kHz çalıştığımız zaman bile çoğu profesyonel projelere birçok iş gönderebiliriz. Piyasa profesyonellerine baktığınız zaman da onlara da danıştığınız zaman 96 kHz'in gayet yeterli olduğunu söyleyeceklerdir. Bunun içerisinde şöyle yapalım isterseniz. Bir de efendim buna geçelim. Şöyle yan yana koyayım isterseniz. Efendim bunda da Audiobox 96 Studio'da olduğu gibi yine M7 condenser mikrofonu var. Onun dışında tabii ki iki mikrofon girişimiz var. Kulaklık olarak yine HD7'yi tercih etmişler. Ve bir ses kartında olması gereken çok çok önemli bir şeyi de iki modelde birden göz ardı etmemişler. Kulaklığı ve hoparlörü ayrı ayrı ayarlamak. Yani üzerine taktığınız dış bir hoparlör var. Bir referans monitörü var. Şuraya iki tane koyalım. Efendim bu referans monitörlerini ses kartından beslediğiniz zaman bunlara giden ses ayarını çevirdiğinizde kulaklığınız da gider. Bazı ses kartlarında ya da kulaklığı kıstığınız zaman hoparlörler de gider. O yüzden de ayrı kontroller çok önemli. Artık bu dünyada bir standart haline gelmiş ama bir süre önce çok böyle değildi ses kartları. Daha önceden bir tane main output vardı. Oradan sesimizi açtığımız zaman kulaklık, hoparlörü artık ne bağlıysa hepsi değişkenlik gösteriyordu. O yüzden çok doğru bir şey değildi. Çok iyi yapmışlar. Efendim bu iTwo modelinde çok önemli bir durum var. Hani mobil kayıtlar yapmayı amaçlıyoruz ya hani, yani ben ses kartı bile bana büyük geliyor ya da bilgisayara da bağlamak beni çok uğraştırıyor, çok üşendiriyor dediğimiz noktada ya ben bir tane tabletime, telefonuma bu cihazlarımı bağlasam, gitarımı girsem, vokalimi girsem, gitsem portatif bir yerde, bir arkadaşımın evinde, bir otel odasında, bir kampta, bir tatilde bir yerlerde kayıt yapsam dediğim zaman bunu nasıl başarabilirim diye düşündüğümde iTwo Studio bana bir bağlantı tipi daha sunuyor. Arkasında bir device, yani bir cihaz bağlantısı var. Buraya ben telefonumu işte normal USB kablomu taktığım zaman ve bunu da diğer ucunda telefonuma bağladığım zaman bunu sanki telefonumun ya da mobil cihaz diyeyim, iPad'imin de dahil, iPad'im ve iPhone'umun bir harici ses kartı olarak kullanıyorum. Bütün girdiğim mikrofon ve enstrümanlar olduğu gibi telefonumun içerisindeki, mesela GarageBand kullanıyorum. GarageBand'in içerisindeki ses motorunda kayıt yapmış oluyor. Böylece de bilgisayardaki programı kullanmak zorunda kalmıyorum. Bilgisayarı kullanmak zorunda kalmıyorum. O yüzden bunun çok pratik bir kullanımı var. Tabii ya ben profesyonel bir iş yapacağım. Küçücük ekranda uğraşmayacağım zaten. Bilgisayarımı önüme alayım, rahat rahat çalışayım diyorsanız ben genellikle onu tercih ediyorum. Çünkü hatta rahat çalışmak için de büyük ekranım var. Kanalları, bütün o FX'leri, plugin panellerini görmek için. Ya da böyle bir şeye ihtiyacınız mı yok? Bilgisayara direkt bağlayacağım, ben kaydımı alacağım. Hiç böyle tablete, telefona bir yerlere bağlamakla ilgili fikrim yok dediğiniz zaman da o zaman tercihiniz bu olabilir. Her ikisi de 24 bit 96 kHz kayıt yapıyor. İki tane enstrüman girişi var. Mikrofon girişi var. Yani combo bir girişi var. Bu combo giriş ne demek oluyor? Hem enstrümanınızı girebiliyorsunuz hem mikrofonunuzu girebiliyorsunuz. Üstelik girdiğiniz mikrofon kondenser mikrofon olsa bile kullanabiliyorsunuz. XLR kablosunu iki ucu da mikrofon ucu olan Canon uçta denebiliyor. XLR tip de denebiliyor. XLR kablomuzu bağladığımız zaman Phantom Power'ımız dediğimiz artı 48 olarak geçen Phantom Power'da verdiğimiz zaman harikulade sesimizi de sinyalimizi de ses kartımıza dolayısıyla bağlı bulunduğu tablet, telefon ya da bilgisayara da rahatlıkla iletiyoruz. İkisini bir göstermemin sebebi aynı görevleri yapıyor olmaları. Aynı zamanda diyelim harici bir piyanonuz var, harici bir MIDI kontrol cihazınız var. Bu cihaza MIDI olarak bağladığınızda hem kontrol etme şansınız oluyor hem de dışarıdan ayrıca bir USB MIDI dönüştürücüye geçmek zorunda kullanmak ve haliyle maliyetinizi arttırmak zorunda durumunda kalmıyorsunuz. O yüzden de ikisi de gayet kullanışlı. Tabi aynı zamanda da USB çıkışı olmayan, sadece MIDI bağlantısı olan bir MIDI klavyeniz, MIDI kontrolcünüz varsa da bunu direkt bunların arkasından MIDI portu üzerindeki in bölümüne taktıktan sonra sinyalinizi rahatlıkla iletip sanal enstrümanlarınızı kayıt yazılımının içerisinden seçerek rahatlıkla kaydınızı alıp kanal kanal projenizi gerçekleştirebiliyorsunuz. O yüzden çok pratik. Efendim bunlarla ilgili bağlantıları aşağıda bırakacağım. Şimdi bunların bir içine bakalım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, içinde ne var? Bahsettiğim ürünler neye benziyor? Bunları bir göstermek için şöyle bir hızlıca kutuyu açalım isterseniz. Görüşmek üzere.
İşi biraz daha kapsamlı yapacağız. Bilgisayarın başında oturacağız. Şuradaki beyefendinin yaptığı gibi ses kartımızı bilgisayarımıza bağlarız. Ondan sonra geniş kapsamlı synthesizer'larımızı, klavyelerimizi ya da enstrümanlarımızı bağlayıp kayıt yapma şansımız olur. Efendim şimdi zaten içerisine girdiğimizde bakalım neler var. USB 96. Burada Amphenol preamfisini barındıran iki tane enstrüman girişimiz var. Enstrüman ve mikrofon girişi, yani bunlar birer combo giriş. Her türlü enstrümanı ya da her türlü mikrofonu takma şansımız olabiliyor.